Gong Çalmadan'dan herkese merhaba. Noel arifesi nedeniyle yarım gün gerçekleşen işlemlerde A B D piyasaları dün pozitif bir seyir izledi. S and P beş yüz ve Dow Jones endeksleri kapanışta rekor seviyeleri kaydetti. Noel tatili nedeniyle yurtdışı piyasaların büyük bir kısmı bugün kapalı olacak. Dolayısıyla işlem hacimlerinin belirgin şekilde geri çekilmesini beklerken açık olan piyasalarda sert fiyat hareketlerinden uzak bir seyrin hakim olacağını tahmin ediyoruz. Asya Pasifik piyasalarında bu sabah yalnızca Çin borsalarında işlemler gerçekleşiyor. Şangay endeksi yüzde sıfır nokta yirmi dokuz ile pozitif yönde hareket ediyor. Japon hükümeti geniş ölçekli teşvik paketinin tüketimi ve sermaye harcamalarını destekleyeceği beklentisiyle Mart iki bin yirmi altıya kadar sürecek mevcut mali yıla ilişkin büyüme tahminlerini yukarı yönlü revize etti ve büyümenin bir sonraki yıl ivme kazanacağını öngördü. Kabine tarafından onaylanan son projeksiyonlara göre Amerika'nın gümrük vergilerinin ekonomiye etkisinin beklenenden daha sınırlı kalmasıyla Japon ekonomisinin bu mali yılda Ağustos ayında tahmin edilen yüzde sıfır nokta yedi yerine yüzde bir nokta bir büyümesi bekleniyor. Tahminler güçlü tüketim ve sermaye harcamalarının zayıf dış talebi telafi etmesiyle büyümenin iki bin yirmi altı mali yılında yüzde bir nokta üçe yükseleceğine işaret ediyor. Bugün öne çıkan bir veri bulunmuyor. Yurt içi tarafa bakacak olursak Borsa İstanbul'da ilk iki işlem gününün aksine hareketliliğin dün özellikle günün ilk bölümünde daha yüksek seyrettiğini gördük. Gün içerisinde yüzde sıfır nokta sekizin üzerinde değer kazanmayı başaran endeksin kapanışını yüzde sıfır nokta kırk dört artışla on bir bin üç yüz kırk puan seviyesinden gerçekleştirdiğini takip ettik. Küresel piyasaların kapalı olduğu günde endeksin temkinli başlangıç yapacağını tahmin ediyoruz. Teknik açıdan değerlendirdiğimizde on bir bin yüz elli on bir bin iki yüz bölgesi önemli bir destek bölgesi olarak kalmaya devam ederken yukarıda ise on bir bin dört yüz elli on bir bin beş yüz bandını direnç olarak izlemeyi sürdürüyoruz. Yurt içinde bugün reel kesim güven endeksi ve kapasite kullanım oranı verilerini takip ediyor olacağız. Kasım ayında mevsimsellikten arındırılmış reel kesim güven endeksi bir önceki aya göre bir nokta iki puan artarak yüz üç nokta iki, kapasite kullanım oranı ise yüzde yetmiş dört nokta dört seviyesinde gerçekleşmişti. Herkese iyi seanslar.